Orada ebedi ve sonsuz bir hayat yaşayacaklardır. Naziat suresinin 42. ayeti kerimesi, sana kıyameti sorarlar. Gelip çatması ne zamandır derler. Allah'a ve ahirete inanmamış veya ahiret hakkında şüpheler içinde olan insanlar bir merak içerisinde veya kimi inkar ile alayvari Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kıyametin ne zaman kopacağını sorarlar. Kıyametin gelip çatması ne zamandır? Yani hangi zaman, hangi tarihte kıyamet kopacaktır derler. İman ehli ise Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve muhakkak ki bir gün kıyametin kopacağını ve Allah'ın emrine boyun eğerek Allah'a teslim olarak o günün, yani kıyametin gününün hak olduğunu bilerek buna iman eder. Ve Müslüman kıyametin ilmini Allahu Teala söylemediği için, onu saklı tuttuğu için o ilim Allah'a mahsustur der, ona iman eder.